Herkese merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu iPhone on bir. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz sevgili dostlarım. Sizler için yeni video fikirleri, yeni içerikler üretmeye çalışıyorum. Uzun bir süredir video çekemedim. Bu arada motivasyonum çok düşmüştü fakat e, artık bir şeyler yapmak istiyorum. Hala bin abone bile olamadım. Yani bu beni biraz üzüyor aslında, motivasyonumu düşüren en büyük sebep bu. Fakat yine de buna rağmen <laughs> sizler için yeni bir şeyler çekmeye çalışacağım. Çekmemi istediğiniz videolar varsa mutlaka bana bunları yorum kısmında belirtin. Ve benim yakında sizlere sunacağım yepyeni, çok eğlenceli, aksiyon dolu, harika, eğlenceli, çılgın <laughs> videolar için mutlaka kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu belli. iPhone on bir aldım. Neden aldım? Ben aslında iPhone sekiz Plus kullanıyordum ve videoyu da şu anda bu telefondan çekiyorum. Ee, iPhone sekiz Plus kesinlikle bana yeterli bir telefondu. Yani aslında iPhone on bire ihtiyacım yoktu açıkçası. Ee, benim istediğim özellikleri tamamıyla karşılıyordu. Çünkü benim için en önemli olan şey video. Sizlere daha güzel içerikler, daha güzel e, kalitede videolar sunabilmek için bu telefonu almıştım açıkçası. E, fakat sonra kendi antrenmanlarımda da kullanıyordum. E, ve iPhone'ların genellikle kamera açıları çok dar oluyor. Du bu zamana kadar. Fakat artık geniş açı özelliği geldi. Fotoğraf olsun, video olsun ve ben en çok bu özelliğinden etkilendim. Çünkü e, kendi videolarımı çekerken e, antrenmanlarımda tripod kullanarak veya herhangi bir nesneye dayayarak e, bu videoları çekerken çok zorlanıyordum. Çünkü açı o kadar dardı ki ve parkur sporunu e, eğer izlediyseniz videolarımı veya denk geldiyseniz biliyorsundur. Bir noktadan başlıyorsunuz, başka bir noktaya kadar hareketler yapıyorsunuz. Atlayıp zıplıyorsunuz, hopluyorsunuz, <laughs> kaçıyorsunuz. Evet, bu videoları çekerken kamera açım bu kadar. E, benim hareket yaptığım alan daha geniş. Bu yüzden de çok zorlanıyordum. Ve şöyle bir alet kullanmak durumunda kalıyordum. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur ne olduğunu. Geniş açı lensi. Ayrıca makro lens olarak da kullanılabiliyor. Bu şekilde takıyorum.
Telefona takıyorum bunu. Sonrasında geniş açı olarak daha geniş alanı çekebiliyor. Fakat şöyle bir sıkıntısı var bunun. E, kenarları e, hep kötü oluyor. Yani görüntünün kenarları çamurlaşıyor ve hoş olmuyor. E, lensin camının kalitesi falan çok önemli yani bu konuda. Ben bunu iki bin on altı yılında falan AliExpress'ten otuz liraya almıştım. Ama şimdi fiyatı çok çok arttı. Malum ülkemizin geldiği durum <laughs> bu şekilde. Dostlarım, şimdi size hiç zaman kaybetmeden bu telefon ile çektiğim videoları izleteyim iPhone on bir ile. Ve siz de e, nasıl kullandığımı, açılarının nasıl olduğunu, e, kalitesinin nasıl olduğunu görün. Bu arada bu telefon ile e, nasıl videolar çektiğimi, neler kullandığımı, ayarlarını nasıl yaptığımı vesaire gibi özelliklerini size e, farklı videolar olarak aktaracağım. Editlerimi nasıl yaptığımı telefondan. Bu yüzden videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, pusuda beklemeyi unutmayın. Ne, ne, ne. Evet, bu telefonla çekip editlediğim mükemmel videoları izlediyseniz artık telefona biraz daha yakından bakabiliriz. Sizler için bazı özelliklerini yazacağım şimdi kenara. Oradan siz de e, görebilirsiniz. Bunları Apple'ın sitesinden aldım. E, bunun dışında e, ben bu telefonu henüz yeni almadım. Bu yüzden size bir kutu açılış videosu çekmiyorum şu anda. Çekemiyorum. Çünkü telefonu alalı bir buçuk ay oldu. Aktif bir şekilde kullanıyorum bu süredir. Ve gerçekten çok memnunum. Eğer alacaksanız size de öneririm. E, mutlaka e, düşünmelisiniz. Zaman çok geçmeden. <laughs> Yine sizin kararınız tabii ki. Bu arada ben profesyonel bir e, telefon inceleme kanalı değilim. Teknoloji kanalı değilim. Size sadece amatörce kendi fikirlerimi aktarıyorum. Bunu da mutlaka aklınızda bulundurun. <laughs> Buna göre yorumlarınızı yapabilirsiniz. Çılgın duvar kağıdımı da görebilirsiniz.
Ama bu e, arka camı ve kamerası falan gerçekten çok hoş duruyor. Hani telefon böyle elinize tuttuğunuz zaman genel olarak çok harika gözüküyor. Farklı kılıflarım da var. Bunu kullanıyorum tripodla kullanmak istediğim zaman. Çünkü kenarları pürüzlü ve tripod'dan kayıp düşmüyor. Bunu bazen kullanıyorum. Böyle bir şey izlerken falan arkasını çıkartıyorum. Güzel bir kılıf. Bu kırmızı renk çok hoşuma gitti. Bu yüzden aldım. Sarı renk de aynı şekilde gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu da <laughs> Patrick sevdiğim için aldım. Şurasının da kamera koruyor olması çok hoşuma gitti. Size şöyle hepsini teker teker göstereyim ayrıca. Evet. Bu arkadan görünüşü, bu da önden. Bu şekilde. Bu da sarı kılıf. Bu şekilde görünüyor. Bu da kırmızı kılıf. Gerçekten çok harika duruyor. Yani en sevdiğim kılıflarımdan bir tanesi. Bu da zırh kılıf. <laughs> Bisiklet sürerken daha çok bunu kullanıyorum. Yanlışlıkla düşer, başına bir şey gelir. <laughs> Ve bu da sonuncu olan şeffaf kılıf. Bu da çok hoşuma gidiyor. Gerçekten telefonu gösteren kılıflardan bir tanesi ve burada koruma özelliği de var. Ayrıca e, şarj girişini de kapatabiliyorsunuz ve toz kaçmasını, su kaçmasını, herhangi bir şey kaçmasını önleyebiliyorsunuz bu şekilde. Bu da çok güzel bir kılıf gerçekten. Telefon genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Sizlere paylaşmaya çalıştım. Elimden geldiğince aktarmaya çalıştım kendi düşüncelerimi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Telefon bu, kılıflarım bu, kutusu bu. Bu da eski telefonumun şu an çektiğim iPhone sekiz Plus'ın kutusu. Ee, ayrıca kanalım da burada. Ona da mutlaka abone olmayı unutmayın. Karşınıza yepyeni içeriklerle çıkacağım çok yakın zaman içerisinde. Gerçekten çok çılgın, çok eğlenceli videolar sizleri bekliyor. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.